Başlıyorum. Efendim konağımızın bu geceki değerli konuğu Refah Partisi Genel Başkanı Profesör Necmettin ERBAKAN hocamız.
Hayırlı akşamlar.
Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Ramazanlarınız mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Estağfurullah. Ramazanınız mübarek olsun.
Efendim buyurun. Buyurun.
Böyle mi oturacağız?
Buyurun.
Peki.
Hocam tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk.
Ee, bu güzel mekanda sizi ağırlıyor olmak bizim için ayrı bir e, sevinç kaynağı, onur kaynağı. Ve bunca yoğun mesainiz arasında e, konağımıza vakit ayırdığınız için de tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben önce Kanal yedi olarak yaptığınız hayırlı hizmetlerden dolayı bu güzel konağınızın içinde sizi candan tebrik etmek istiyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz efendim.
Hakikaten bizim ananelerimize uygun bir şekilde bu güzel konağın içinden yaptığınız yayınlar ile çok hayırlı, faydalı hizmetler yaptığınıza inanıyorum. İşaret buyurduğunuz gibi evet, çalışmalarımız yoğun. Ancak bildiğiniz gibi biz Refah Partisi olarak yerel yönetimlerde iktidarda olduğumuz için zamanımızın yarısı belediyelerimiz vasıtasıyla halkımıza hizmetle geçiyor. Dolayısıyla hemen hemen haftanın birkaç gününü belediyelerimizin hizmetleriyle ilgilenmeye ayırıyoruz. İki gün önce İstanbul'umuza geldik. Bayrampaşa Refah Partili belediyemizin hamlelerinin kurdelelerini kestik.
Hı hı.
Beyaz masa çalışmalarını başlattık. Bayrampaşa'da üç tane sağlık ocağını işletmeye açtık ve Bayrampaşa'mızdaki İmam Hatip Okulu'nun temelini attık. Şimdi hemen iki gün sonra bugün geldik, Beyoğlu Belediye'mizin hizmetlerini yerlerinde inceledik ve yapmakta olduğu büyük hamleler hakkında kendilerinden bir briefing aldık. Beyoğlu Refah Partisi İlçe Teşkilatımızın iftarında bulunduk. Böyle hayırlı bir vesileyle İstanbul'a gelmişken Kanal yedinin kıymetli mensupları buraya gelmemizi arzu ettiler. Biz de zaten sizi Ankara'da sürekli olarak bu güzel konakta hep izleyip duruyorduk.
Şeref verdiniz efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi gelip burada sizi ziyaret imkanı bulduğum için ayrıca bahtiyarlık duyuyorum.
Efendim şeref verdiniz.
Bir kere daha yayınlarınızın hayırlı olmasını, Ramazanınızın mübarek olmasını diliyorum ve bütün Kanal yedi izleyicilerini yürekten, candan selamlıyorum.
Şimdi efendim e, <clears throat> bizim üç yüz altmış derece diye bir programımız var. Ve orada ülkemizin e, seçkin bilim adamlarına, girişimcilerine, sanatçılarına ve tabii siyasetçilerine de e, iki bine beş kala Türkiye'yi ve dünyayı nasıl gördüklerini, nasıl görmek istediklerini soruyoruz.
Evet.
Ee, Türkiye çok çeşitli parametrelerin baskısı altında bugün e, bir geleceğe doğru hızla gidiyor. E, ve iki binli yıllar görülüyor ki e, şöyle ya da böyle bugünkünden çok farklı olacak.
Evet.
İşte bir yandan e, Güneydoğu'da kanayıp duran bir yara var. E, Kafkaslar dolayısıyla Rusya'ya dönük ve yine Kafkaslar dolayısıyla Türk Cumhuriyetlerine dönük politikaların yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Bosna ortada, Avrupa ile ilişkiler bir muamma, Kıbrıs meselesi e, bir yandan, İslam ülkeleriyle ilişkiler öte yandan, Uzak Doğu'da Çin e, tekrar dünya politikasında hak ettiği ağırlığa doğru hızla ilerliyor. E, böyle bir coğrafyanın ortasında Türkiye biraz da e, pusulasız gemi gibi sallanıp duruyor. Şimdi ben e, size <clears throat> iki bine beş kala, dolayısıyla iki binli yıllarda e, Türkiye'yi ve dünyayı bu perspektiften nasıl gördüğünüzü, mümkünse alternatif senaryolar biçiminde, yani e, bir gönlünüzde olması gereken, isterseniz buna inşallah senaryoları diyelim, e, nasıl bir senaryo tasavvur edebiliyorsunuz, ediyorsunuz? Bir de maazallah senaryoları diyebileceğimiz, aman böyle olmasın ama korkarım ki şunlar şunlar olmazsa böyle olabilir diyebileceğiniz alternatif senaryolar biçiminde iki binli yıllara ilişkin e, görüşlerinizi alabilirsek e, konağa belki biraz politika bulaştırmış oluruz ama Türkiye'nin hayrına olur diye.
Estağfurullah. Madem ki bu kadar önemli bir sual sordunuz, önce ben şu oturduğum yere bir sağlamca bir oturayım. Şimdi bir gerçek var. Şu yaşadığımız yıllarda Türkiye'de ve dünyada olaylar hakikaten çok süratli bir değişim içinde.
Evet.
Çünkü bütün dünyada ve Türkiye'de büyük bir değişim yaşanıyor. O büyük değişim süratli bir şekilde kendi hükmünü icra ediyor. Dünya olaylarına baktığımız zaman işaret buyurduğunuz gibi işte Bosna, işte Çeçenistan, işte Azerbaycan, işte Kudüs, Filistin, Keşmir, İslam ülkelerine yapılmış haksız tecavüzler birbirini takiben azalmıyor, artıyor. Gördüğümüz manzara şudur: İnsanlık tarihinin görülmemiş katliamları, maalesef büyük ızdıraplar yaşanıyor. Şimdi bu olaylar karşısında önce şu soruya bir cevap aramamız lazım. Hani Sovyetler dağıldıktan sonra yeryüzüne huzur ve barış gelecekti. Batı'nın iddiası buydu.
Evet.
Efendim biz barışı getireceğiz ama ne yapalım ki burada bir komünizm var, Sovyetler var. Bizim istediğimiz hürriyetçi rejime, barışçı rejime bunlar mani oluyor. Sürekli bunu söylediler.
Arkadan Sovyetler dağıldı. Sovyetler dağıldığı zaman soğuk harp bitecek ve yeryüzüne barış ve huzur gelecekti. İddiaları buydu.
Evet.
Beş seneden fazla oluyor. Ne görüyoruz? Yeryüzüne barış ve huzur gelmiyor. Tam tersi. Her gün bir yeni çifte standart, bir yeni zulüm, bir yeni katliam. Şimdi bu saydığımız Bosna, Çeçenistan, Azerbaycan, bilmem Filistin, Keşmir, bunlar yetmiyormuş gibi görüyorsunuz ille Kıbrıs'ı da maazallah Bosna'ya çevirmek için, orayı da ifsad etmek için ellerinden ne gelirse durmadan yapıyorlar.
Evet.
Şimdi şu tablo karşısında, beş yıldan beri cereyan eden olaylar karşısında yeryüzünde huzur ve barışın gelişmesi yerine katliamların, zulümlerin, çifte standartların arttığını gördüğümüz zaman bir gerçeği kabul etmek mecburiyetindeyiz. O da yeryüzünde yaşayan altı milyar insanın huzuru, barışı, saadeti Batı'nın eline ve insafına bırakılamaz. Bunu yaşıyoruz, evet, bunu görüyoruz. Neden? Çünkü Batı'yı yakinen tanıyacak olursak, hakikaten Batı'nın yeryüzüne huzur ve barış getiremeyeceğini çok açık bir şekilde görürüz. Önce bir defa Batı'nın bugünkü bu maddi gücüne mukabil, zahiri gücüne mukabil, temelde düşünce yapısını incelediğimizde bu düşünce yapısının eski Roma medeniyetinin bir devam ettiğini görürüz. Eski Roma medeniyeti ise bilindiği gibi eski Yunan'ın bir devamıdır. Eski Yunan ise eski Mısır'ın bir devamıdır. İnsanlık tarihine bir bakış yaptığımız zaman. Eski Mısır dediğimiz kim? Firavunlar. Bunun için Firavunlar, eski Yunan, eski Roma ve bugünkü Batı. Bu bir zincirdir. Birbirini takiben gelmişler. Bunların hepsinin bir müşterek hususiyeti var. Bu müşterek hususiyetleri hakkı değil, kuvveti üstün saymak. Bütün bu saydığımız zincirin inanışını tahlil ettiğimiz zaman, bunlar hak dediğimiz zaman hakkın dört sebepten doğduğunu kabul ediyorlar, inanıyorlar, öyle düşünüyorlar. Kuvveti hak sebebi sayıyorlar.
Çoğunluğu hak sebebi sayıyorlar. İmtiyaz, ayrıcalık, kendilerine ayrıcalık görüp hapse, hak sebebi sayıyorlar ve menfaati hak sebebi sayıyor. Mesela eski Romalılar, biz Romalıyız, siz dış ülkelerdensiniz, öyleyse siz köle olacaksınız, biz efendi olacağız diye inanırlardı. Bugün de Amerika'daki beyazlar, biz beyazız, siz siyahsınız. Ne olacak? Biz arabaya oturacağız, siz arabayı çekeceksiniz. Kendilerinde imtiyaz görüyor ve kendilerinde bir üstünlük görüyor. İnsanları eşit saymıyor ve imtiyazı bir hak sebebi sayıyor. Diğer yandan bakıyorsunuz ki mesela bir e, Bush, efendim Körfez'deki petrolde bizim menfaatimiz var. Öyleyse tabii Körfez'de gemi bulunduracağız. Tabii ben buralara müdahale